Ekrem İmamoğlu geliyor.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yirmi üç Mart'ta gerçekleştireceği ön seçimde Cumhurbaşkanlığı için aday olacağını duyurmuştu. Cumhurbaşkanlığı adaylığı öncesi Türkiye'de mitinglerde vatandaşlarla buluşmaya devam ediyor.
Ülkemiz gayretli, adaletli, demokrat yepyeni bir yönetime kavuşacak. Bu ülkede istibdat rejiminin bir daha gelmesine izin vermeyecek güçlü bir demokrasi sistemini inşa edeceğiz.
Diyarbakır'da vatandaşlarla buluşan İmamoğlu, terörsüz Türkiye olarak da adlandırılan barış sürecinden bahsetti.
Türkiye'nin barışa, huzura kavuşması çok önemli. Çok değerli bir arıştır, amaçtır. Ama ne yapılacaksa samimiyetle, şeffaflıkla, insanlıkla, tutarlılıkla yapılmalı. Siyasetin üstüne çıkmalı o duygu. Sandık menfaati, seçim menfaati değil, milletimizin menfaati düşünülmeli. Şiddetle, çatışmayla, terörle hiçbir sorun çözülemez. Silahlar susmalı. Çözüm toplumun tüm kesimlerinin diyaloğuyla olmalıdır. Kürtlerin ve tüm toplum kesimlerinin kendilerini bu ülkenin sahibi, eşit ve onurlu yurttaşı, eşit hissedarı, eşit paydaşı olarak hissetmesini sağlamak hepimizin, devletimizin görevidir.
Ekrem İmamoğlu hükümete tepki gösterdi.
Memleketin bereketini kaçıran kötü uygulamalarıyla insanından uzaklaşan, vatandaşını öteleyen, kötüleyen, iten, vatandaşına parmak sallayan, ne yazık ki vatandaşının derdiyle dertlenmeyen, tek meselesi koltuğu olan, o bereketi kaçıran bugünün iktidarıdır net. Bunların günü kurtarmaktan, koltuklarını korumaktan başka bir dertleri yok.
İmamoğlu kayyum mesajları da verdi.
Bir daha bu ülkede hiçbir siyasi otorite milletin iradesinin üstüne kayyumlarla çökmesin diyor yola çıktık. Milletin canı usandı, bezdi. Bu ülkede yargı gücünü siyasetin silahı olmaktan kurtaralım diye yola çıktık.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, bir Ocak on dört Mart tarihleri arasında trafik ekipleri tarafından yapılan denetimlerin bilançosunu açıkladı. bir Ocak on dört Mart tarihleri arasında helikopter ve drone havadan yapılan trafik denetimlerinde toplam otuz üç bin yedi yüz yetmiş araca sürücüye işlem yapıldı. Bir yanda da karada trafik denetimleri devam etti. Emniyet ve jandarma ekipleri tarafından altı on üç Mart tarihleri arasında üç milyon yedi yüz doksan bir bin altı yüz yirmi dört araç denetlendi. kırk dört sürücüye usulsüz çakarlı araç kullandığı için, yüz elli iki bin dokuz yüz kırk bir sürücüye hız ihlalinde bulunduğu için, otuz bir bin seksen sürücüye emniyet kemeri takmadığı için olmak üzere toplam beş yüz altmış altı bin dokuz yüz üç sürücüye araca işlem uygulandı. İstanbul Bayrampaşa'da suç kaydı kabarık bir kadın işlediği suçlardan kurtulmak için hamileliğini koz olarak kullanıyordu. yüz seksen dokuz suç kaydı ve dört yüz yetmiş iki yıl ertelenmiş hapis cezası bulunan otuz altı yaşındaki Ceylan Çiçek son işlediği suç nedeniyle tutuklandı. Suç makinesi kadın on altı Ocak'ta bir evin soyulmasının ardından polis tarafından yakalanmaya çalışılırken camdan atlamaya kalktı. Ancak ekiplerin hızlı müdahalesiyle yakalandı. Yapılan incelemede suç makinesi kadının yirmi üç ayrı dava dosyasında hakkında arama kaydının bulunduğu, on iki yıl kesinleşmiş hapis cezası ve dört yüz yetmiş iki yıl ertelenmiş hapis cezası olduğu belirlendi. Ceylan Çiçek suç işlediği dönemde hamile olduğunu öne sürerek cezalarını erteletmişti. Sonunda on üç çocuk sahibi olan ve on dördüncü çocuğuna hamile olduğu ortaya çıkan kadın yirmi üç Şubat'ta tutuklanarak cezaevine gönderildi. Bursa'da polis ekipleri kendilerine gelen ihbarı değerlendirdi. Çok sayıda suç kaydı bulunan zanlının kaldığı adrese baskın düzenlendi. Bursa'nın Osman Gazi ilçesine bağlı Çifte Havuzlar Mahallesi'nde düzenlenen operasyonda polis ekipleri şüpheliyi yakalayarak gözaltına aldı. Baskın sırasında yapılan aramada on üç tarihi eser obje, üç tabanca, iki tüfek, çok sayıda fişek, uyarıcı ve uyuşturucu madde ele geçirildi. Olayın ardından Abdullah isimli şüpheli ifadesi alınmak üzere Bursa Çarşı Polis Merkezi'ne götürüldü. Buradaki işlemleri tamamlanan şüpheli çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Bursa'da seyir halinde olan tüp kamyonunun bir anda lastiği patladı. Olay İstanbul-İzmir otobanında meydana geldi. Patlayan lastikten kopan parçalar kamyonun arkasında seyreden bir otomobilin üzerine düştü. Kaza kıl payı atlatılırken korku dolu anlar aracın iç kamerasına yansıdı. Kamyonun sürücüsü arkadaki aracın uyarısı üzerine lastiği patlayan kamyoneti yolun sağına çekmeyi başardı. Olay kazaya dönmeden sonlandırıldı. Bursa'nın köklü eğitim kurumlarından biri olan Bursa Atatürk Anadolu Lisesi bin dokuz yüz altmış altmış bir yıllarında kuruldu. Şimdi yıkılma aşamasına geldi. Eski ismiyle Celal Bayar Lisesi olarak bilinen okul, yıllarca birçok mezun vererek önemli bir eğitim geçmişine sahipti. Şimdi ise eski öğrenciler okulun son günlerinde hatıralarını yad etmek için bir araya geldi. Atatürk Liseliler Dernek Başkanı Osman Gürçay, okulun yenilenmesi gerektiğini belirtti.
Zamana maalesef e, insanların yenildiği gibi binalar da yeniliyor. Atatürk Lisesi yenilenecek ve yıkım kararı alındı ve inşallah en kısa zamanda da yerine yenisi yapılacak. Bugün bir veda günü yaptık. Bütün mezunlar, işte altmış yıl önceki mezunlar, otuz yıl önceki mezunlar. Bugün geldik okulumuza veda edeceğiz ve inşallah yenisini de kutlamak bize nasip olur.
Okulumuzda çok değerli insanlar yetiştirdi. Bugün bilim adamlarından tut sanatçılara kadar çok değerli insanlar var. Onlarla gurur duyuyoruz. Buraya çok daha modern, çok daha iyi bir okul yapılacak.
Baharı müjdeleyen leylek göçü her yıl Bursa'da büyük heyecana vesile oluyor. Türkiye'nin en çok beklediği isimlerden Yaren Leylek'in gelmesinin ardından Bursa'da bir sevinç daha yaşandı. Yaren'in ardından Bilal Leylek de geldi. Bursa'nın Nilüfer ilçesine bağlı Fadıllı köyünde Yusuf Dayı ve Leyleği Bilal arasındaki dostluk da yıllardır devam ediyor. Yusuf Dayı ile Bilal Leylek her göç döneminde bir araya geliyor. Bu yılda göç yolculuğu sırasında Fadıllı köyüne uğrayan Bilal Leylek yine Yusuf Dayı'yı sevindirerek onu ziyaret etti. Yusuf Dayı yıllardır tanıdığı leyleğini tekrar gördüğü için büyük mutluluk yaşadı, onu elleriyle besledi.
İnegöl Rumeli Türkleri Kültür ve Dayanışma Derneği üyeleri geleneksel sahur etkinliğini hayata geçirdi. İlçe halkını bu kez davul yerine Rumeli ezgileriyle uyandırdı. Yöresel kıyafetler giyen gençler, tef, darbuka, akordeon ve klarnet gibi enstrümanlarla Balkan müziklerini çalarak sokak sokak dolaştı. Sahura uyanan vatandaşlar pencerelerinden alkışlarla gençleri destekledi. Yaklaşık beş kilometre yürüyerek etkinliklerini sürdüren ekip, görme engelli akordeon sanatçısı Hüseyin Şentürk'ün müziğiyle de büyük beğeni topladı.
Tabii ki sahurda mahallelerde gezen davulcunun yerine bu akşam folklor ekibimizle, kültürel kıyafetlerimizle, kostümlerimizle, müzik ekibimizle sahur eğlencesi yapıp İnegölleri sahura kaldıracağız.
AK Parti Bursa Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Sanayi Ticaret Enerji Tabii Kaynaklar Bilgi ve Teknoloji Komisyonu Başkanı Mustafa Varank, sosyal medya üzerinden bir paylaşım yaptı. Yaptığı paylaşımla yüzlerce vatandaş Bursa'nın Tarihi Abdal Meydanı'nda sahur için bir araya geldi. Bursa'nın geleneksel lezzetleri olan tahinli, simit ve çay eşliğinde sahur yaparak keyifli bir zaman geçirdiler. Mustafa Varank, Bursa'nın geleneksel sahur buluşmalarının artık bir geleneğe dönüştüğünü belirtti. Varank, Bursa'nın sadece endüstrisiyle değil, tarihi, kültürü, turizmi ve gastronomisiyle de Türkiye'nin önemli şehirlerden biri olduğunu vurguladı.
Bir gelenek oluşturduk. Bursalı hemşerilerimiz, e, bunun yanında birçok vatandaşımız bu meydana gelip Ramazan ayında sahur yapıyorlar. Biz de hem bu geleneği devam ettirmek hem de vatandaşlarımızla beraber olabilmek için işte bu akşam buradayız. Sahur için bir araya geldik.
Müzik ruhun gıdasıdır. Şurada yarım kilo ver karnımı doyurayım. Efendim müzik nota ile ifade olunur. Ha, rokayı bilirim salatası iyi olur. Hayır efendim. Bak do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Kuru fasulye.
Ramazan akşamlarının vazgeçilmez eğlencelerinden biri olan Karagöz ve Hacivat oyunlarına hayatını adayan Recep Şinasi Çelikkol, gölge sanatını geleceğe taşımak için büyük bir çaba harcıyor.
on dördüncü yüzyılda Bursa'da başladığını söylerler. Eskilerde, kitaplarda vesairede Ramazan'da Karagöz oynatılır derler. Karagöz her zaman oynatılıyor. Sadece Ramazan'da değil. Eskiden e, Ramazan'ın her gecesinde başka bir oyun olurdu. En sonunda da eğlenceli bir oyun olurdu. Yani biti-, bitiş olduğu için.
Recep Şinasi Çelikkol yetmiş altı yaşında ve bin dokuz yüz seksen üçte başladığı gölge oyunları sanatını özellikle Karagöz ve Hacivat oyunlarını geleceğe taşımak için yıllardır emek veriyor. Çelikkol çocukluğunda radyoda dinlediği Hayali Küçük Ali'den etkilenerek bu sanata ilgi duymaya başladı. otuz bir yıldır hayali olarak görev yapıyor.
Herkes hayali olamaz. Çünkü hayali olmak için en azından üç kişi, üç usta onu imtihan eder. Önce çıraklık, sonra dairezanlık, def çalan, daha sonra yardaklık, ondan sonra u-, ustalığa geçilir.
Bursa Tabip Odası on dört Mart Tıp Haftası kapsamında Bursa'da bir dizi etkinliği hayata geçirdi. on beş Mart Cumartesi günü Bursa Akademik Odalar Birliği'nde Tıp ve Felsefe Söyleşisi düzenlendi. Söyleşide akademisyen, felsefeci ve çevirmen Profesör Doktor Ahmet Arslan ilk olarak hekimlere minnettarlığını dile getirdi.
Eğer hekimler olmamış olsaydı e, ben de karşınızda olmayacaktım, kitaplarım da olmayacaktı, çevirilerim de olmayacaktı, ailem olmayacaktı.
Profesör Doktor Arslan tıp ve felsefe söyleşisinde terimleri detaylarıyla değerlendirdi. Hekimlik mesleğini bir sanat olarak nitelendirdi.
Çalıştım bayağı. Ciddi olarak çalıştım, keyifle çalıştım, zevkle çalıştım. Ve benim anladım ki aslında felsefe ile tıp meselesi hiç cazip bir şey değil. Felsefe ile tıp cazip bir konu hakikaten değilmiş. İçine, içine girince anladım. Neticede e, tıp bir bilim dalı. E, bir bilim dalı olarak e, nötr bir terim yani. Ama hekimlikle tıp birbirinden farklı şeyler. Bunu ta başından itibaren biliyorum. E çünkü hekimlik bir bilim dalı değil. Hekimlik bir sanat. İçinde bilim olan bir sanat.
Profesör Doktor Ahmet Arslan ayrıca günümüzdeki hastaneler ve hekimlerden de bahsetti.
Hastanelere gittiğim zaman tıbbı görüyorum da hekimi görmüyorum ben. Tıbbın örneklerini görüyorum. İlaçlar orada. Laboratuvarlar da orada, tahliller de orada. Tamam, bilgi var. Tamam, alet de var. Laboratuvar da var, tahlil de var. Ama hasta da var. Hasta da var. Ama hekim yok. Hipokrates diyor ki, hastalık yoktur, hasta vardır.
Harika bir şeydi o. Yani bunu çok erken tarihte öğrendim. Çünkü her hastalık, her hastada onun hikayesine, durumuna farklı olarak farklı, göre farklı şekillerde kendini gösterir. Hekimlik, tekrar ediyorum, bir sanattır. Ve sadece sanat derken de insani bir sanattır. İnsanla konusu insan olan bir sanattır. Şimdi konusu insan olan bir sanat olunca, yani insanla ilgili sezişler, duygular, ilgiler, hepsinin için, içinde olması gereken bir sanat olması gerekiyor.
Ata tohumlarının takas edildiği, atölyelerde eğlenirken öğrenilen ve canlı müziğin de bulunduğu şenlik başladı. Nilüfer Belediyesi'nin bu yıl onuncusunu düzenlediği Tohum Takas Şenliği yoğun katılımla gerçekleşti. Pancar deposunda hayata geçirilen Tohum Takas Şenliği'nde hem yerli üretici hem dernekler hem de belediyeler stand açtı.
Tek amacımız var. Yani gelecekteki gıda krizine karşılık Nilüfer halkının ayakta kalması, hazırlıklı olmasını sağlamaktır. Bu etkinlikte de otuz çeşit tohumu yirmi yedi bin beş yüze yakın paketle vatandaşlarımıza ulaştırmaya çalışıyoruz. Böylece yeniden yerel tohumların, ata tohumlarının topraktan, toprağın genetiğine uygun tohumlarla üretimin devamını sağlamaya çalışıyoruz.
Şenlikte vatandaşlar istedikleri ata tohumlarını listeye yazıyor ve ücretsiz bir şekilde on adet tohumu alabiliyor veya takas edebiliyor. Bu sayede ata tohumları yerli üreticilerle buluşuyor.
Bizim ata tohumlarını mutlak surette korumamız ve gelecek nesillere aktarmamız gerekiyor. Ata tohumlarının ticari amaçla satışı mevcut yasalar çerçevesinde mümkün değil. Ancak bu şekilde üreticileri birbiriyle buluşturarak takasını yapmamız gerekiyor. İşte bu da tam Nilüfer Belediyesi de şu anda bunu gerçekleştiriyor. Toprağımızın öz, öz evlatları bizim iklim koşullarımıza uyum sağlamış, yıllarca, yüzyıllarca bu to- topraklarda yetişmiş olan tohumlar, yerel tohumlar. İklim değişikliğine en çok adapte olacak çeşitler. Yarın bir gün o ıslah edilmiş, genetiği değiştirilmiş çeşitler e, buralarda bu iklim koşullarına adapte olamayacak. Ama bizim bu yerel tohumlarımız her daim varlığını devam ettirecek.
Başkan Şadi Özdemir, tarıma ve çiftçiye destek olunması gerektiğinin altını çizdi. Nilüfer'de yapılan projelerden de bahsetti.
Bir üç gün süren e, tarım çalıştayı yaptık. Onun üzerinden şimdi orada çıkardığımız yol haritaları üzerinden e, şimdi köylerde kooperatifler oluşturuyoruz. Kooperatifler üzerinden satın almaları yapıp E, çiftçiyi tüccara bir şekilde boğdurmadan, onlara üretim desteği vererek, onlara mühendis desteği vererek, onların topraklarının tümünün analizlerini yaparak, o topraktaki eksik mineralleri bilerek, ne ekmesi gerektiğini söyleyerek ya da ektiği ürünün ihtiyaç duyduğu mineralin olup olmadığını veya ne kadar olduğunu bildiğimiz için de onlara hangi gübreleri ne kadar kullanmasını gerektiğini söyleyecek kadar da içlerindeyiz. Her yerde sanayiyi kurabilirsiniz ama her yerde tarımı yapamazsınız. O zaman tarım topraklarını korumak ve çiftçinin yeniden üretime geçmesini sağlamak, insanların, genç nüfusun, tarımdan uzaklaşmış olan genç nüfusun tekrar tarıma geri dönmesini sağlamak lazım.
İnegöl Belediyesi, İnegöl'ün tarihi mirasını yaşatmak ve geçmişteki önemli olayları günümüze taşımak amacıyla teknolojiyi etkin bir şekilde kullanıyor. Son olarak İnegöllülerin bin dokuz yüz yirmi yedi, bin dokuz yüz otuz iki ve bin dokuz yüz otuz dört yıllarında topladıkları paralarla Türkiye Cumhuriyeti'ne uçak bağışlamaları yapay zeka ile görselleştirildi ve bir video haline getirildi.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün İstikbal göklerdedir öngörüsüyle kurulan Türk Tayyare Cemiyeti tarafından hava gücünü kuvvetlendirme kampanyası başlatılmıştır. Türk halkı vatansever duygularla bu kampanyaya karşı adeta bir hayır yarışına girerek on yılda üç yüz elli bir uçak alarak Türk Silahlı Kuvvetlerine bağışlamıştır.
Başkan Alper Taban da videoyu gökyüzüne İnegöl ismini bırakan tüm ecdadımızın ruhu şad olsun yazarak paylaştı.
İnegöl halkı da kendi aralarında topladıkları yardımlarla üç uçağı devletimize vermiştir. İnegöllülerin bağışlarıyla alınan uçak, otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi yedi tarihinde İnegöl'e getirilerek isim çakma töreniyle İnegöl bir adını almıştır. bin dokuz yüz otuz dokuz yılına kadar ordumuz tarafından keşif uçağı olarak kullanılmıştır. Gökyüzüne İnegöl izini bırakan tüm geçmişimizin ruhu şad olsun.
T F F üçüncü Lig birinci grubun yirmi dördüncü haftasında Bursaspor, deplasmanda Kuşadası Spor'la bir bir berabere kaldı. Bu sonuçla Yeşil Beyazlılar galibiyet hasretini üç maça çıkardı. Geçen hafta Kütahya deplasmanında ilk mağlubiyetini alan Bursaspor, Kuşadası Spor karşılaşmasında da iki puan bıraktı. Fakat elli iki puanla liderliği de sürdürdü. Maçta Bursaspor yirmi beşinci dakikada İlhan Depe'nin golüyle bir sıfır öne geçti.
Ancak ev sahibi Kuşadası Spor kırk beş artı ikide Bora Taşdemir'in golüyle skoru eşitledi. İkinci yarıda Bursaspor galibiyet golünü bulamayınca mücadele bir bir eşitlikle sona erdi. Bu beraberlikle Bursaspor üst üste üçüncü maçında da galibiyet elde edemedi. Kuşadası Spor ise bu sonuçla on yedi puanla on beşinci sırada yer aldı. Maçta Bursaspor üç önemli eksik oyuncudan yoksundu. Sakatlıkları nedeniyle Muhammed Demir forma giyemedi. Ayrıca sarı kart cezası nedeniyle Mücahit Can Akçay ve Belediye Kütahyaspor maçında kırmızı kart gören Berkan Mahmut Keskin de bu mücadelede yer almadı. Bursaspor'da takım kaptanı Ahmet İlhan Özek ve defans oyuncusu Mehmet Yiğit ise sarı kart sınırında bulunuyor. Bursa Süper Amatör Ligi'nde şampiyonluk mücadelesi veren Yavuz Selim Gençler Birliği Spor, önümüzdeki hafta oynanacak playoff maçları için çalışmalarına devam ediyor. Bu hafta yapılan antrenman iftar saatine denk gelse de oyuncular ne orucu ne de antrenmanı yarıda bırakmadı. Takımın teknik direktörü Osman Kara yönetiminde gerçekleştirilen antrenman sırasında akşam ezanı okunduğunda antrenmana kısa bir mola verildi. O an futbolcular sahaya koşarak iftarlarını hurma ve suyla açtı. Ardından kısa moladan sonra tekrar sahaya dönerek antrenmanlarına devam etti.
Bu hafta maç oynamayacağız. O yüzden yedi sekiz buçuğa denk geldi. Ramazan'a denk gelmesi de ayrı bir güzel. Hem çocuklarımızın e, iftarını hafif bir şekilde açtık. Hurma yedik, muz falan yedik. Hatta daha birazdan da e, börek falan gelecek. Yani sofranın bereketi olur Ramazanlarda. E, yirmi yirmi beş kişilik futbolcu grubuyla Ramazan bize hiç engel olmadan, tabii ki hedefimiz e, playoff oynayacağız. E, playoff'a kalan bir takımız. O yüzden de e, hedefe gitmek adına Ramazan'da e, bizi etkilemiyor.